Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi Demokratik Sol Parti Genel Merkezi'ndeyiz. AK Parti heyeti olarak ben ve Ömer Bey, Önder Bey'le ve arkadaşlarıyla e, beraber olduk. Sebebi ziyaretimiz malumunuz on dört Mayıs'ta bir seçim yaşayacağız. Bu seçim çerçevesinde partiler programlarıyla, ittifaklarıyla e, milletin önüne çıktılar. Millete kendilerini ifade ediyorlar. Demokratik Sol Parti deyince rahmetli Karaoğlan'ı, Ecevit'i anmadan, rahmetli Erbakan hocamızı anmadan geçmek olmaz. Çünkü onlar bu ülkenin egemenliğinin ayrılmaz bir parçası olan Kıbrıs'ı fatihleridir. Kıbrıs yetmiş dört harekatıyla ülkemize onlardan emanettir. Sayın Genel Başkan'ın da hem Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk bayrağını burada kendi Türk bayrağımızın yanında dalgalandırması bu konuya verdiği önemin en güzel ifadesidir. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük gayretleriyle yapılan son zirvede Kuzey Kıbrıs'ı Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul ettirdik. yedi yüz seksen bin kilometre vatan toprağımızla, Mavi Vatan'da, Kuzey Kıbrıs'ta, Doğu Akdeniz'de ülkemizin hak ve menfaatlerini sonuna kadar koruma adına görüşlerimiz, parti programlarımız farklı da olsa tek millet, tek devlet, tek vatan, tek bayrak ilkeleri çerçevesinde aynı hassasiyetlere sahip olduğumuzu Demokratik Sol Parti ile bir kez daha teyit etmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla e, yapılacak bu seçimler ülkemizin Bölgede hükümranlığının ve güçlü yapısının devamıyla emperyal hedeflerin bir çekişmesi niteliğinde olacağını öngörüyoruz. Aslında bu bizim öngörümüze değil, dış çevrelerde ortaya konan bir hakikat. O bakımdan bu seçimlerde beraber yol yürüyebileceğimizi düşündük ve bu teklifi Demokratik Sol Parti'ye, Sayın Genel Başkan'a ve arkadaşlarına ilettik. Kendileri değerlendirip ona göre hareket edeceğiz. Özetle ziyaretimizin amacı budur. Ben bir kez daha Sayın Genel Başkan Önder Aksakal Bey'e ve değerli arkadaşlarına bize gösterdikleri bu sıcak ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ramazan münasebetiyle ikram faslını Ramazan'dan sonraya ikinci ziyarete bıraktık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.